Arkadaşlar, yeniden bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Sizin için gerçekten çok fazla detay bulmaya çalıştığımdan dolayıdır arkadaşlar. Şimdi galeriye arkadaşlar sizinle bulduğumuz detayları göstereceğim arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Mordecai ve Rigby'nin arkadaşlar bir fotoğrafında. Sizce de buradaki çanta biraz tanıdık gelmiyor mu? Doğru. Uncle Grandpa. Uncle Grandpa'nın çantası var arkadaşlar burada. Aynı zamanda şey de var, nerede? Kaçakçı Penny gibisinden bir sürü fotoğraflar ben buraya kaydettim arkadaşlar. Burada yok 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 yok. Bir de arkadaşlar böyle komik bir <laughs> fotoğraf buldum. Yani kim maymunun şeyini özellikle göstermek ister ki? Bir de arkadaşlar özel bir fotoğraf daha buldum. Kuş atma modunda arkadaşlar. Dikkat, Jessie'nin tareti var diye bir arkadaşlar fotoğraf var. Büyütmek için arkadaşlar kesmek yeterli oluyor arkadaşlar. Bir de aynı zamanda arkadaşlar şöyle yeni karakter Belle arkadaşlar, gördüğünüz üzere bankada eşyalarını bırakmış gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi. <clears throat> Yani buranın fotoğrafını almak benim için oldukça zor oldu. Sonuçta yani yaratıcı moda da falan gelmedi. Pardon yani işte. Burada da arkadaşlar Kaçakçı Penny'nin fotoğrafını arkadaşlar görebilirsiniz. Kaçakçı Penny'nin fotosunu her şeyini almıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bir bug daha oldu. Burada arkadaşlar göstereyim size. Bu benim arkadaşlar ikinci hesabım. Kendi elimle, emeğimle birlikte arkadaşlar Leon aldım buraya. Ve arkadaşlar bug'ı görüyorsunuz siz de. Kesinlikle arkadaşlar montajlamadım. Gerçekten. Hem zaten montajlasaydım buraya 6'yı yazamazdım. Zaten montajlamayı da pek bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar detayımız var. Gördüğünüz gibi. Benim arkadaşlar oyunuza ekleyebilirsiniz. Buradan 2 numaralı hesabıma. Gördüğünüz gibi. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar son bir detay daha buldum sizin için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Örneğin buradan arkadaşlar şeyin yaptığı bir videoya girdim arkadaşlar. Ve Play Store'da yeni bir şey var. Bir oyun indirdiğinizde oyuna herhangi bir uygulama indirdiğinizde ise aç yazıyor. Örneğin ben şimdi buradan Plants vs Zombie gibisinden oyunu indirseydim burada gene oyna yazacaktı.
Bu kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar bana yeni çıkan karakter Colette ile arkadaşlar birazcık maç atalım yani. Hızlı bir şekilde. Bunu da arkadaşlar sizin için yüklemiştim. Şu an bununla video çekiyorum. Dragon City'de falan vardı. Bir video çekecektim ama arkadaşlar uzun süredir sizi bıraktığım için. Ama arkadaşlar sonra o videoyu çekmekten vazgeçtim. Şu an bunu çekiyorum. Şöyle Brawl Stars'ımıza arkadaşlar hızlı bir şekilde bir giriş yapalım. Evet, giriyor. Yeni karakter Colette'le yeni modda sizinle biraz maç atalım. Gördüğünüz gibi burada da yeni şeyler var. Aa arkadaşlar bakım molasında. Aa, demek ki arkadaşlar yeni güncelleme biraz erken detay, yeni bir detay daha. Arkadaşlar hatırladığınız üzere arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun eski zamanlar arkadaşlar Mortis versiyonu vardı. Bakın Jesse yazıyor işte, nedir onun adı. Burası yanıyor. Bunu arkadaşlar Mortis'te de yapmışlardı. Hızlı bir şekilde ekran görüntüsünü bir alayım arkadaşlar. Ekran, evet, ekran görüntüsü ortala yok mu? Tüh, tekrar deneye tıkladık. Sesi açayım, belki sesi duyulmuyordur arkadaşlar. Şöyle is fire yazan bir Jessie'miz var. O Jessie hızlı bir şekilde arkadaşlar size göstereyim. Arkadaşlar bakım molasında siz tekrar deney yapa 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 giremediniz mi? Size bir çözüm önereyim. Play Store'ye girin. Sonra herhangi bir şey varsa buradan benim yaptığım gibi çıkın, başka bir şey arattıysanız. Sonra buraya girin. Buradan arkadaşlar yazın bunu. Brawl Stars. Ben yanlış yazmışım arkadaşlar. Ben yazmaya üşendiğim için böyle sesli aramayla yaptım. Burada yüklü yazıyor. Ha. Arkadaşlar eğer böyle size bir şey olursa arkadaşlar hemen bakın arkadaşlar. Hemen oyuna bakın ki burada güncelle yazıyor mu? Eğer arkadaşlar burada güncelle yazıyorsa arkadaşlar o zaman tamam demektir. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi Supercell bize ne yapmış. Yeniden oyunumuza hızlı bir şekilde giriş yapalım. Olmazsa başka bir oyuna gireceğim zaten ben arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakalım. Hala olmadı. Genellikle arkadaşlar böyle durumda kaldığım zaman arkadaşlar benim bir taktiğim vardır. Her zaman giderim Brawl Talk'ı izlerim. Yeniden girdiğim zaman tekrar deneye tıkladığımda oyun açık olur. Hep böyle benim bir taktiğim var. Gelip arkadaşlar sizinle birlikte ne oynayalım? O süreye kadar Brawl Stars'tan başka aklıma <laughs> eğlenceli bir oyun gelmiyor. Ne yapalım? 10 dakikalık falan olmasın. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Çünkü bir tane oyun var. Savaşlar 10 dakika veya daha uzun bir süreye çıkabiliyor. O yüzden sizinle Minecraft oynayalım.
Evet, giriyor hafiften. Evet. Kamerayı da şuraya saklayayım. Tamam. Evet, hafiften giriyor arkadaşlar. Girmesi biraz uzun sürüyor. O yüzden videoyu durduracağım. Oyuna girdiğim zaman arkadaşlar şey yaparım zaten. Ben bir saniye şuradan hızlı bir şekilde durdura tıklayayım. Dur, 41 mi? Dur, donmadı video. Donmadı video ya. Üf, profil diyelim bari. Yanlışlıkla girdim, o yüzden diyorum profil bari. Diyelim, tamam. Çık buradan. Arkadaşlar ben böyle karakter seçiyorum. Siz de Minecraft'ınızı üst seviyelere şey taşımak için arkadaşlar benim indirdiğim Minecraft P ustasını arkadaşlar indirebilirsiniz. Bazı güncellemeler, yeni sürüm. Ben arkadaşlar bunları okuyayım, size haber veririm. Arkadaşlar okudum dün bu kuralları. Gerçekten güzel bir güncelleme olmuş. Hatalar aslında güzeldi ama neyse. Ben buradan şuraya bir gireyim arkadaşlar. Evet. Tamam, bakalım hızlı bir şekilde giriyor şu an. Ben girdim yine <laughs> videoyu açarım arkadaşlar, bakalım. İkide bir kenardan şu şey çıkıyor da sinirim bozuluyor ya. Bakalım. Sonunda evet arkadaşlar, ev bulmam birkaç milyon saat sürdüğü için arkadaşlar, o yüzden videoyu biraz fazla durdurmak zorunda kaldım. Evden epey uzaklaşmışım. Ve arkadaşlar bu da benim evim. <laughs> İçi bir sürü tablolarla ve bir şeylerle dolu işte. Böyle açıyorsunuz ışıkları. Burayı da çalıştırıyorsunuz. Yani çok aydınlık olması istiyorum. Oyun dondu. Tamam. Burası gene kopmuş. Neyse, pek önemli değil zaten. Ve son olarak burayı da açtığınız zaman tam oluyor. Görüp görebileceğiniz, isteyip isteyebileceğiniz her şey burada. Kanal D'yi açayım <laughs> bari. Burada da arkadaşlar benim evimde olmasını istediğim her şey var arkadaşlar. Mini bir tarla da yaptım. Belki dünyanın sonu gelince acıkır. Neyse <laughs> biz buradan gidelim. Şuradan. Gece olmuş ya. Işıkları yaktım.
Tamam neyse. Şuradan arkadaşlar benim 2 numaralı evimi göstereyim size arkadaşlar. Bu da benim ikinci evim. Burada arkadaşlar gizli bir kapı var. Aslında o kadar gizli değil. Bir Minecraft oyuncusu bulabilir de köylülerin giremeyeceği bir kapı. Burada da arkadaşlar gizli geçit olmadığını göstereceğim size. Bakın, okuyun. Sizin için biraz sesli okuyacağım. Kesinlikle burada, yani buranın altında gizli geçit yok. Pist, çaktırma, aslında var. Gülücüklü surat. Sakın söyleme. Köylüler arkadaşlar buraya birazcık, yani köylülerin aklını siz de biliyorsunuz. O yüzden bulmalar biraz zor. Alındık lan. Evet arkadaşlar, köylüler bizim gizli yerimizi bulmuş. He bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Köylüler arkadaşlar buraya biraz zor girer. Çünkü buradan merdiven yok. Köylülerin girmesi için çok akıllı olması gerek. Hala seni duyabiliyoruz. O zaman <laughs> arkadaşlar biz kaçalım. Evini öğrendik, yarın öğrendik. Benim 2 numaralı evim de burada arkadaşlar. Kazandıklarıma bir bakalım ne varmış. Aa evet arkadaşlar, bunları ben kazanmıştım. Burada arkadaşlar gördüğünüz her şeyi ben arkadaşlar gene bir mumya tuzağından aldım. Hani tuzak vardı ya, siz kazıyordunuz, içine düştüğünüz zaman da her şey bum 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 patlıyordu. Ben oradan çok zor aldım ve çok zor çıktım arkadaşlar. Hani yandan kaza kaza girdim, kaza kaza da çıktım. Gerçekten çok zordu. Aşağı inelim. Pıt gene aşağı inelim. Doing doing. Ve evet arkadaşlar buraya geldik. Buradan arkadaşlar bir şey daha yapalım bence. Burayı pek göremesinler diye. Yani köylüler çünkü girebilir yani. Köylülerin de o kadar aklı var. Ha, eyvallah. Kesinlikle yapalım. Evet arkadaşlar, buradan 2 tane şalteri alıyoruz. Şalteri aldıktan sonra da arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde ne yapıyorduk ulan? <laughs> Gene oyun takıldı ya. Üf. Neyse tamam. Buraya giriyoruz. He burası değil. Doğru ya burası. Sonra arkadaşlar buradan tuzak kapılarından demir tuzak kapısını seçiyoruz. Ve sonra arkadaşlar döşemeye başlıyoruz. Üstten bir üst daha yok oğlum. Yanından vur, yanından vur. Bir de bu açılmadığı için yanından böyle koymak da var. Aa, koyamıyormuşuz. Neyse tamam. Ben de üst kısma bir tane daha ve gene biraz alttan oldu. Tamam ve tamam. Evet şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken bir şey kaldı. Buradan arkadaşlar kızıl taşı seçiyoruz.
Kızıltaş da yataktaydı değil mi? Aynen. Buradan arkadaşlar Kızıltaş'ı seçip buradan bu şey yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Burada bir tane şey koyuyoruz ve tada, bunlar açılıyor arkadaşlar. İçeri girdikten sonra nasıl tekrar bunu kapatırız derseniz de işte arkadaşlar böyle zıplayıp kapat. Zıpla kapat yapacaksınız. Böyle zıpla kapat. Zıpla zıpla kapat yapamıyorum. Bekle. Gördüğünüz gibi kilitlendi şu an tamamen. Dışarıya çıkmak istediğiniz zaman da arkadaşlar envanterinizden Elytra'yı seçip arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız da şunu söylemek istiyorum. Gerçekten yanımda olmanız veya benim için herhangi birinin Minecraft'ta benim yanımda olması gerçekten beni çok mutlu ederdi. Fakat maalesef yok. <laughs> Şu an TikTokçular gelip kurumuş boğazım yapıyormuş. <laughs> Neyse. Tamam. Buraya koyuyorduk değil mi? Heh, tamam. Yanlış koydum. Heh, tamam ya. Funny moments. Allah. Yeter ama artık. Fail moments. <laughs> Yeter artık ama çık merdivenden yukarı. Tamam, yukarı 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 ve çıktık. Tadam. Buradayız şu an. Şimdi arkadaşlar buranın arkasını süslemek istiyorum ben birazcık. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Buradan hızlı bir şekilde gidiyoruz. Buradan kum bloğu nerede? Alıyoruz buradan bir tane kum. Hiç kimse fark etmez zaten. Buradan burayı açıp buradan hızlı bir şekilde uçmayı alıyoruz modumuzu. Tamam. Sonra burayı nasıl kapatacağız? Aldığınız kumla kapatsanız. Kapattık kumla. Sonra geliyoruz. Burayı nasıl tutturacağız? Evet. Yok, tersten daha güzel oluyor ya. Video hala, oho, video 15 dakika uzamış. Hızlı bir şekilde şunu yapalım da geçelim artık. Yok, şöyle yapalım. Böyle yok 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 yok, ters yapalım. Şöyle tersten tersten yapalım.
Bakalım. Evet, tersten tersten olacak ama ters ters. Hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan bunun ters versiyonunu yapalım. Böyle tamam, nasıl oldu? Böyle böyle ve böyle. Taram, işte arkasını kapattınız. En kötü yöntemle tabii ki de. Arkasını nasıl mı kapatacaksınız? Hemen göstereyim. Ters oldu bu sefer de. Tamam yapalım. O zaman madem böyle yapınca ters oluyor, o zaman biz de böyle yapalım. Tamam ve böyle. Nice yöntem. Buranın üzerinde iki kumla kapattınız mı zaten bitiyor. İkinci kum biraz fazlalık olmuş, oraya açayım. Ya da kalsın ya. Neyse. Sonrasında burayı da böyle kapatırsınız. Vır vır dır dır gibisinden işte, anladınız mı? Açtık gördüğünüz gibi, evet. Bu sayede sandığınızı yabancılardan koruyamayabilirsiniz. Evet, nice yöntem. Buraya da bir tane yapalım ya. Bekle. Öyle, oraya böyle yaparsak yanına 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 al beni yanına. Tamam. Evet arkadaşlar, burayı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burayı etkilemiyor. Yani bu nedir biliyor musunuz bu? Funny moment. Burayı <sighs> yetti. Tamam. Hop hop hop. Evet, şimdi aç bakalım. Yeter ama. Arkadaşlar sonra videonun sonuna yaklaştık zaten. Epey 15 dakika gerçekten çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, o yüzden sizinle birlikte son bir şey deneyeceğiz. Ve arkadaşlar videonun sonuna yaklaştığımız için tabii ki de ne yapıyoruz? Buradan alalım şurayı. Nerede? Nerede? Şimdi arkadaşlar buradan hafif bloğu alıyorduk. Hani böyle ince ince bloklar falan vardı ya. Şu bloklardan bahsediyorum. Nerede? Aha, bu blok. Tamam. Buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde bunun kuvarsını alıyoruz. Tamamdır. Bunun etrafını arkadaşlar birazcık daha açalım şöyle. Köylüler gene rahatsız olacak ama 5 para etmez beyinleri var. Tamam. Tamam. Şurayı da açarsak zaten tamamdır. Evet. Düşmüyoruz diyeceğim an düştük zaten. Neyse tamam. Oho, video 18 dakika olmuş. Ben şurayı hızlı bir bitireyim de. Ya da arkadaşlar ben durdurayım, bitti mi? Evet ve arkadaşlar son olarak bu deneyimizde arkadaşlar yaşayalım bakalım. Tamam. Bunu arkadaşlar buraya koyuyoruz. Sonra buranın içine düşüyoruz. Ve sonra burayı yeniden kapatıyoruz. Ve bizi dışarı atıyor.
Şuranın altını kırıp denersek ne olur? Evet. Çalış hadi. <laughs> Ben burada kaldım. Buraya bir tane daha bundan koyacağım. Hatta bir tane daha bundan koydum. Ya da iki tane değil. Şuraya direkt bir tane koyalım. Tamam. Sonra buradan üzerine buradan yapıyoruz bu şekilde. Ama bu sefer tuzak kapısını buraya bırakalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar olacağından eminim. Tamamdır. Ve son deneyimizi de yapalım şöyle. Şöyle burayı açtık ve kapa bakalım. Nasıl ya? Ortada sıkıştık bu sefer de. Tamam. Bu sefer arkadaşlar buraya eğilme numarası yapıp Oha, bu sefer eğilme numarası yaptım, kapatamıyorum. Tamam, açtım. Bu sefer de içine sıkışıyorum. Eğilme numarası yapacağım arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde. Tak tak. Hop. Olmadı. Neyse arkadaşlar, Minecraft'ı da burada bitirip hızlı bir şekilde Brawl Stars'a bakalım. Eğer gene olmazsa bir sonraki videoda görüşmek üzere diyebiliriz. O video 20 dakika olmuş. Epey uzun da aslında en uzun video bence bir saattir. Neyse tamam o zaman. Şuradan bir bakalım. Evet, Supercell. Giriyoruz bakalım güncelleme gelmiş mi yoksa normal mi hala? İçerik indiriliyor diyor. Bakım molası yok demek ki arkadaşlar, evet. Bakım molası yok. Ve bakalım girdi. Bakalım arkadaşlar yeni bir şey var mı? Yok, yeni bir şey gene yok arkadaşlar tabi. Bakalım. Yeni hiçbir şey yok arkadaşlar, yepyeni. Olmayan karakterler bir şey de getirmemişler. Haberlere bakalım. Haberlerden yeni bir şey var mı diye. Bakım personel ve güncelleme vır vır dırdırı. Bakalım. Android cihazı. Depolama alanı yoksa oh be. Belle ve Rosa ile ilgili grafik sorunu düzeltildi mi? Belle ve Rosa ile ilgili grafik sorunu neydi ki? Bakalım. Belle ve Rosa ile düzeltildiyse bakamıyoruz ama ne sorunu vardı ki yani? Hiçbir sorun yoktu Rosa'da. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım like atmayı ve abone olmayı unutmamışsınızdır. Görüşmek bir saniye. Daha sonra arkadaşlar görüşmek dileğiyle, bay bay. Videoyu da kapatayım.